Ahmet bekliyormuş. Ahmet'le e, şey yapmam lazım, görüşmem lazım biraz da. Ahmet o kadar beklettikten sonra görüşmeden olmaz. Ahmet.
İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi geceler Ahmet. Bu sesle herhalde sen şu an evinde dört duvarda olan kadınları tırım tırım Ahmet, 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 Ahmet.
Ha, evet. Kadın nereden alsın? Burada burada. Dağın kafasında. Ben çobanlık yapıyorum.
Hayır hayır sen diyorum bu kalın sesinle evinde dinleyen, radyodan dinleyen kadınları diyorum etkiliyorsun. Senin orada, senin orada kadın var mı diye sormadım.
Radyoda ben kim? <laughs> Beni kim dinlesin radyoda ki? Ben radyoda seni dinliyorum.
Olur mu canım? Sen bu sesindeki erotik tınılar birçok kadının aklını başından almaya yol açıyordur.
Ay, benim sesimi nerede duyacak? Çok dağlardan başka kimse yok burada burada yani.
Efendim?
Dağda dağlardan başka kimse yok. Kadınlar arasın burada ya. Dağın kafası burası, Çatalca'da.
Hay ya Rabbim ya Resulallah Allah'ım. Yahu senin sesini benle konuşurken şimdi radyodan duymuyor mu kadınlar?
Ha kadınlar. Kadınlar.
Ha onları söylüyorum.
Ha seni din, ha tamam seni dinleyen kadınlar ama ne
Evet dağdaki kadınlar sana geldiler değil mi? Dağda ne kadın olsun biliyoruz kadın var mı yok mu? Tutturdu kadın. Senin gözün döndü herhalde, aklın fikrin kadın da dağda.
e ne yapalım yani burada bir şey yok.
Aa, duruyor duruyor dağda kadın ne arasın, dağda kadın ne arasın, burada davar var diyor.
Bu dağ, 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 dağın kafasında ne işi var kadın çocuğun?
Vallahi Allah o davarlarda sabır versin.
Yok canım, inekler inekler var. Muzo, dağlar değil.
<laughs> Yani <laughs>
İnekler var. Bak, biraz önce ağrıda seni dinliyordum.
iyi var inek büyük, büyük baş var.
Hem de radyoda kulaklı.
Neredesiniz siz? Hangi dağda? İstanbul diyor ya. İstanbul'da nerede dağda dağ bayır buldunuz?
Çata, Çatalca'dayım, Çatalca'da.
Ay ne güzel yerdir. Oh böyle.
O ormanın içinde inek yavru yaptı biliyor musun?
Oo ne güzel. Ne zaman?
Biraz önce yarım saat önce kulaklıkla sen dinliyordum. Ben ineğe yavru yaptırdım.
Ha? Ay ne güzel ya. Yavru yaptırdım diyor. Hayvan kendi doğurdu. Sen mi doğurttun?
Ya hayvan kendi doğru mu? Ben de yardım ediyorum hayvana. Dana, danayı çekiyorum dışarıya.
Ama do- normalde kendi sen yapmasan doğuramıyor mu inek? Yani normal bir doğumda yani.
Ya biz kontrol ediyoruz. Ters mers gelir.
Ay sevsinler, zannedersin ki veteriner ters mers gelir.
Ölür, ölür dana. Ay ben e, senelerden beri bu hayvanlar içindeyim. Niye veterinerim yani? Veterinerim de veteriner ararım da.
Yapabiliyor musun? Allah, vallahi bravo.
Allah Allah. Onlar, onlar veteriner okulda okuyorlar.
Ahmet.
Biz de içinde okuduk hayvanlar.
Bana bak öyle po- bana bana öyle posta koyar gibi Allah Allah falan filan öyle.
He buyur. Kuzu.
Bana, alo alo.
Kuzu ben seni, ben seni yirmi seneden beri dinliyorum biliyor musun?
Alo çizmeyelim birbirimizi Ahmet. <laughs>
Yok ya çizmem çizmem. Ben seni çok seviyorum.
Ay Ahmet bir gece ne kadar keyifli olurdu. Senin yanına gelsem de şöyle dağda sabaha kadar bir ateş yaksak, otursak, sohbet edelim.
Ay. <laughs>
Vallahi böyle şeyleri çok çok özlüyorum ben böyle şeyleri ya.
Vallahi öyle güzel olur. Muzo ben sana burada tam horoz keserim gel. On, ta, on tane horozum var.
Vallahi çok özlüyorum. Bırak horozu morozu. Hay çay içeriz sabaha kadar, yaka, yaka, ateş mateş yakabiliyor muyuz?
Hem de nasıl? Oo.
Vallahi ateş yakarız başına. Ama ben ama Ahmet ben öyle bir de alışık değilim.
Oh, ne güzel. He.
Temiz havada uyuyakalırım falan, Allah korusun.
Yok yok bir şey olmaz. Mis gibi böyle pırıl pırıl hava.
Hayır, havadan bir şey olmaz da ne bileyim seni tanımadığım için <laughs> Allah korusun öyle bir insan.
He. Yok yok bir şey benden bir şey.
Allah'ın dağı, Çatalca'nın dağında ben bağırsam da kimse duymaz sonra beni.
Benden bir şey. Burada kimse duymaz burada. Allah'tan başka kimse yok. <laughs> Çobanlar var bak.
Yok yine ben vazgeçtim. Oturayım oturduğum yerde, gel, <laughs> gelmeyeyim daha iyi.
Gel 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 gel.
Yok yok yok. Senin ağzın kulaklarına vardı, pek bir hayırlı bir şey değil galiba bu.
Cici,
Gel Muzo gel diye çok.
o cüceyi gönder de cüce gelsin burada biraz iştah olsun. O çok gülüyor.
Efendim?
Cüceyi gönder de cüce gelsin burada iştah olsun.
Ha tamam, doğru söylüyorsun. Ben gelmeyeyim, sana benim yerime cüceyi göndereyim.
Gönder vallahi biraz hayvan götüreyim ben ona.
Tamam işte bak bu çok güzel. Senin yanına cüce gelsin.
Dağda biraz, Muzo dağda biraz çobanlık yapar, koyun gider.
Tamam koyun gider. Biraz inek minek sağdır.
Ee,
Sağ, sağabilir misin?
yok ineklerin makine sağır o inan. O gibi cüce ineğin altına gider.
Ya ineği biliyorum, ineği makine sağar da buna sağdı da inek buna bir tane koysun.
Ee.
<laughs> O yüzden. <laughs> Hadi.